Doğrudur bazen gitmek. Dönmelerin kalmaları kalmamışsa eğer. Kalmak roldür bazen, zorlama. Göç gözlerde başlar, bakma. Keşke kendimi bırakıp gidebilseydim. Ama şimdi sadece gitmişliğimle kalacağım aklında. Bilirim, varacağın yeri zorlaştıran aradaki menzil değil, geride bıraktıklarınla aranda giderek açılan mesafedir. Ve gitmek yavaş öldüren bir zehirdir. Kalmaya bir neden bulamadığımdan değil, gitmeye esaslı sebeplerim olduğu için gidiyorum sevgili. Bu yüzden dönmemi bekleme benden. Zaten o dönüş de gerçekçi olmaz. Bir daha gitmeyeceğime olan inancı da beraberinde getirmedikçe.